Merhaba. Arkadaşlar ya, yani videom abim error yüzünden silindi, kusura bakmayın. Şimdi ona devam ediyoruz. Sonunda kadını hamle yaptık. Bu erkek versiyonu bakacağım. Kız versiyonuna bakacağım derken kaldırıldı videom. Gözü göstermesem bence daha iyi olur. Ve bir de tavşan giymişim az önce. Gördünüz mü orada? Oyunda fazlasına kadar ilerledim. Gördünüz mü şu an? Çocuğa bile bakmıyorum. HD yedim bir tane. Bu niye üzgün ya? Sen o zaman intihar et şimdi. Herkes beğeniyor. Bu bizim az önce oynadığımız kız değil miydi erkek olarak? Hem de kör olmamıza rağmen. Bunu seçiyorum. Twitch'ken ben bir zengin oluyorum. Malikaneleri al. Malikaneler. Onlar neydi peki? Yap. <laughs> Şimdi arkadaşım niye ölmedin peki? Koşucular şimdi birazdan gelir arkadaşlar. Şuna bir daha gelince şimdi hepsini öldüreceğim. <laughs> Uzak mı? Arkadaşım gelmiş. Şurada benim. Şurada böyle headless steamer. Hobiyi kurmadım çünkü arkadaş <laughs> oldum. Tabii. Her zamanki gibi. Geçen ben bunun bir erkek versiyonunu göstermişim. Mavi giyiyor. Bizim kız da şu pembesini giyiyor. Şunu. Bizim iyi olduğumuzu söylemişler. Ben bir Twitch'im çünkü. Twitch'e gireceğim. She mi? Kız. Kadın. Geç. Select. Bir de erkek versiyonu göstereyim. Ana futbolcu çocuk oldum. Ben de o zaman futbolcu olayım babamla. Zaten adım olmuş. Ya reklam ya. Neyse. Ay. Hem de büyücü çocuk oldum. Kız büyücü. Ama kıza benziyor bence. Bu da boyayayım. Ay büyücü. Ya sarı sarı ama. Zorbalık yapıyoruz lan bizim kıza. Abi yemek koydum.
Zorbalık yapmak gerçek. Babaya yardım ediyorum. Evet, bir olacak. Tamam abicim, ben bir arkadaşım. Tamam. Allah'ım izliyor. Böyle yaptım. Kristali de alayım. Al şunu. Bunu alacağım ben. Bu da bayağı pahalı. İster misin? Bu da istedi gerçekten. Oyunu hızlandırıyorum size göstermek için arkadaşlar. Hadi gidelim. Hızlı olalım ya. Çünkü video yine kalmayacak. Silinecek. Şimdi o bir topu koyalım. Ben niye kız olarak tembellik yaptım? Senin yüzünden oyun bitecek salak prenses. Topuğunu mu? Tamam. Ya, en azından bu evi seçtim. Saçım kahverengi. Bunu mu seçelim bakalım. Seçtim. Oldu. Ben kızken bunu yaptım bu arada. Çok güzel bebek düğmesi. Ben niye taşıyorum bunu peki? Malikaneleri yakala, malikaneleri tut diye bir şey yok. Tablette de hiçbir şey başarılmıyor bu arada. Şöyle takalım. Yapamadım. Tamam, evet. Çok iyi bir yerde yaşadım. Bir maç seviyordu. Arkadaşları yoktu. Çünkü zorbalık yapıyordu okula. Ve baba gitme diyordu. Bu da erkek versiyonu. Bak kız pantolonunu pembe görüyorsunuz. Kızın eteği de aynı zaten. Ama bitmiyor. Ve bunun adamı yine bir soğukkanlı olduğunu söylüyorlar. Ve erkek. Geçelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı. Sizleri seviyorum. Bay bay.